Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Alara. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada ilk seyircili bölümümüzü sizle çektiğimiz için çok mutluyuz. Ama bir yandan da çok tatlı bir heyecan ve gerginlik var üzerimizde. O yüzden yanlış bir şey söylersek ne olur heyecanımıza verin. Zaten biz onu editlerken kesiyor olacağız. O yüzden <laughs> hiç sıkıntı yok. Ee, biz Ayrıl Kanka'nın nasıl çıktığını Ceren çok güzel anlattı. Programı çekerken çok keyif alıyoruz, çok gülüyoruz, çok eğleniyoruz. Ama böyle bir tereddüte düştük en başta. Acaba insanlar da gülecek mi yoksa biz kendi kendimize mi komiyiz falan diye. Dedik ki yayınlayalım görelim. Sonra güzel tepkiler aldık, güzel geri dönüşler aldık. İnsanların hoşuna gitti. Çünkü sanırım yani şu an bizim jenerasyonumuzda ben hiç ghostlanmadım, ben hiç love bombing'e uğramadım diyen yoktur diye düşünüyorum. Yoktur. Öyleyse de farkında değildir. <laughs> Evet, o yüzden... <laughs> O yüzden bugün burada da çok keyifli bir program geçireceğimizi düşünüyoruz. Şimdi hazırsanız bugün bağlanma problemleri konuşmak üzere Orta Doğu ve Balkanların en büyük aşk adamı Emir'i sahneye davet ediyorum. Gel canım.
Yok, iyiyim.
İyiyiz.
İyiyim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Alara, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyız.
Evet, bayağı heyecanlıyız.
Heyecanlıyız.
Bayağı heyecanlıyız.
Ve başlayalım istersen yavaştan.
Evet.
Ne konuşuyoruz bugün?
Bugün bağlanma problemleri.
Bağlanma problemleri.
Bağlanma problemleri.
Biliyor musun bağlanma problemlerinin ne olduğunu?
Bağlanma pro bilirim.
Bilir misin?
Bilirim. En sevdiğim hazırlıklı geldim.
Kanka. En sevdiğim.
Kelepçeli bağlanma. Bayılırım. Olmazsa olmaz yani.
Kanka yok. Ben şimdi sana anlatayım.
Neyse tamam.
Dört çeşit bağlanma var.
Tamam.
Biri güvenli bağlanma.
Bir işimiz yok onunla galiba.
Bizim onunla pek işimiz yok.
Evet.
Yok. Yani Ben etrafımda güvenli bağlandığını iddia edebilecek birini görmüyorum.
Bir işimiz yok.
Var mı iddia edebilen böyle bir şey? Abla, hayır. <laughs> Yok. <laughs> Yok. Evet. Sonra ikinci tür kaygılı bağlanma var.
Of.
Kaygılı bağlanma. Bu insanlar genelde birazcık böyle şeydirler. Hep sevgi ararlar, hep güvensiz hissederler. Tamamen sevilebildiklerine hiç inanmazlar.
Bilirim. Bilirim.
Sen bunu bence sen anlat isterim. Çünkü kitabını yazdın. Yani hani ayaklı bir kaygılı bağlanmasın diye düşünüyorum. Bir arkadaşından çok iyi biliyorsun. Sen anlat, çok isterim.
İşte beni, beni sevmiyorsunuz işte. Bunlar oluyor yani. Yani hiç inanamıyorum beni sevdiğinize cidden.
E işte tam olarak böyle bir şey.
İşte bak.
Tam olarak böyle bir şey. Hep böyle bir onay arama. Mesela günaydın yazdın, niye iki N ile yazmadın? İşte.
Evet. Ama iki neyle yazmadıysa sevmiyordur abi.
<laughs> İşte, evet. Ama tek N ile de günaymış olabilir o gün mesela sana. Emir'le alakalı olmayabilir o günaydının tek N'si.
Olabilir, olabilir. Mesela çok üzüldüğüm mesaj ok.
Çok tribe girerim. Yani biri bana ok yazdığında hani öyle tamamdır, işte tamam oğlum, tamam kanka varken böyle ok yazdığında hani yani sevmiyor beni. Bu son konuşmamız falan herhalde. Bitti artık yani falan derim yani.
Anlıyorum kanka. Evet. Kaygılı bağlanma tam olarak böyle bir şey.
Evet. Evet.
Sonra üçüncü bir türümüz var. O da kaçıngan bağlanma. Kaçınmalı, kaçıngan.
Kaçınmalı. Evet. Anlat bakayım.
Kaçarlar. <laughs> Kaçarlar.
Kaçarlar. Kaçarlar.
Şöyle ki buna biz günümüz lügatında ıssız adam tribi deriz. Belki bilirsiniz. Issız adam ülkemizde yayınlandığından beri Türkiye erkeklerinin yüzde sekseni diyebiliriz buna bence.
Evet. Kaçıngan bağlanmayı literatüre sokan film.
Aynen öyle. Evet.
Evet.
Biraz böyle işte kızım ben seni üzerim.
Ha, bilmediğin şeyler var.
Bilmediğin şeyler var.
Ailemle aram çok kötü.
Aynen son ilişkim çok toksikti falan filan deyip deyip böyle bahanelerin arkasına kaçıp her şey çok güzel giderken vın vın yaparlar.
Son ilişkim toksikti. Anladım.
Öyle yani onlar da bu şekilde. Biraz çapkınlıkla bağlantılı olarak ilerliyor diyebiliriz.
Yok, çapkınlar da bağlanır. Şimdi çapkınlar da bağlanır.
Tamam. Tamam bağlanır. Bir de karmaşık bağlanma var. O gerçekten çok karmaşık olduğu için ben ona biz bile çözemedik nasıl bir şey olduğunu.
Biz bile anlamadık. O yüzden.
Çevremizde de pek görmediğimiz için oraya şey yapmadık. Hikayelere geçelim istersen.
Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yine yeniden her bölümde olduğu gibi anonim hikayelerimiz var.
Ha, evet.
Şimdi bunları sizlerle paylaşıp beraber yorumlayacağız.
Evet.
Evet, ilk hikayeyi sen mi okumak istersin, ben mi okuyayım?
Sen oku.
Ben mi okuyayım?
Oku hadi.
Tamam, sen de sakinleş bu sırada. Tinder'dan tanıştığım ve çok iyi anlaştığım bir çocuk vardı. Ama sürekli ya evde buluş- buluşuyorduk ya da bir yerde yalnız buluşup bir iki saat sonra eve geçiyorduk.
Tamam. Normal.
Yanımda çok eğleniyordum aslında. Ama bir kere sinemaya gidelim mi sonra da dışarıda bir şeyler yeriz dedi. Sinema ve yemek fikri beni gerdi ama belli etmedim tamam dedim. Beni eve bırakırken arabadan inmedi ben şok oldum. Stres olup eve geldim. Bir saat sonra beni aradı boş şeylerden konuştuk sohbet ettik. Ben gece stresten uyuyamadım. Sabah da çocuğa mesaj atıp bir ilişki istemediğimi söyledim ve engelledim.
Güzel, güzel.
Sonra da 2-3 ay sonra bir mekanda sevgilisiyle görünce çok kıskandım. Böyle de bir malım sanırım. Alara abla ne yapmalıyım?
Alara abla ne yapmalıyım?
Evet. Bence cevap Alara abla da değil.
Ablam yani kelin ilacı olsa vallahi başına sürer kesinlikle.
Başına sürer.
Ama yani bir şey diyeceğim. Evet şimdi burada kız kaçmış. Ama şöyle düşünüyorum. Şimdi Tinder'dan ta- tanıştın ve takılıyorsun sadece. Bir anda sinemaya gidelim mi? Bence çok atılgan bir teklif. Yani sinema çok manitasyon bir aktivite. Çok manitacılık.
Yani sinemaya gitmek ne zamandan beri manitacılık oldu abi?
Ama,
Oppenheimer'a gidilecek mi?
ama hayır şöyle mesela arkadaşlarınla sinemaya gidersin. Ama hani takıldığın biriyle sinemaya gitmek o iş hani biraz daha romantik bir noktaya ilerletmez mi?
Bilmiyorum.
Değil mi?
Sinefiller üzgün. Sinefiller üzgün.
Kanka ben... Evet, sinema üstüne yemek yemek bence bu işi biraz daha ilişkiye götürüyordur.
Bence de oylanır.
Oylanır. Sinema.
Sinema
<laughs> Sor bakalım.
Sinema romantik bir eylem mi değil mi?
Romantik diyenler
Romantik midir? Romantik midir?
abartı biraz. Biraz abartı. Ben.
Değildir diyenler peki? Teşekkür ederim. Bence buradaki sıkıntı sinemadan ziyade gece çocuğun araması.
Ha. Eve gitmemesi ve araması.
Aram eve illa gitsin eve.
Normalde hep gidiyorlarmış ya.
Peki tamam.
Gitmemiş.
Tamam bu da sıkıntı olsun. Tamam. Ama araması çok abart. Ben bile aramadım kimseyi.
E, arayıp soh Yani şöyle bence bu kızın atıyorum belki o da ilişkisel bir yere gitmesine okey olabilirdi. Ama çocuk bir anda aynı gün sinema, yemek, gece aramak yapınca kız da korkup kaçmış biraz.
Kız evet overload olmuş.
Evet. Yani bence çocuk bu kadar abartmasa kız kaçmaz diye düşünüyorum.
Peki kız haklı mı haksız mı oylaması?
Tamam, haklı diyenler. Bence haklı bayağı.
Haklı diyenler?
Ama o istemediği için haklı abi. Zorla bir şey mi?
Ama sonradan da kıskanmış görünce.
Tamam. Haksız diyenler sanki daha çok haksız çıkacaktı.
Bana mı?
Haksız. Haksız.
Allah Allah.
Haksız. Gereği düşünüldü. Gereği düşünüldü.
Tamam, geçiyorum.
Tamam geç bakalım hadi sıradaki hikaye.
Geçtim.
Çekimserleri de görmek lazım diye.
Çekimserleri de görelim.
Çekimserler de haksız sayıldı.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii ki.
İnsanlar artık birbirleriyle konuşmuyorlar mı?
Konuşuyorlar.
Mesela şöyle mi oluyor?
Konuşmuyorlarmış demek ki.
Ben işte e, sinemaya gittim, yemeğe davet ettim, üstüne de aradım. Kız korktu veya da bir şey oldu, istemedi. İstemiyorum demek yerine engelliyor mesela.
Yo istemiyorum demiş ama. Sabah mesaj atmış demiş ki ben ilişkisel bir şey istemiyorum. Hani sen istiyor gibisin o yüzden ben bunu görüş hani daha fazla görüşmek istemiyorum deyip engellemiş. Engellemesi bence de biraz biraz ayıp olmuş.
Abartı.
Ama yapmış.
Ama açıklama yapmış sonuçta. Yapmaya da bilirdi.
Evet, yapmayanlar da var. Çok <laughs> Tamam, geçiyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Bir keresinde çok kısa süredir flört ettiğim çocuk dolmuşta para üstü verirken al sevgilim dediği için panik olup dolmuştan indim. Umarım bu hikayeyi duyar buradan ona sesleniyorum özür dilerim.
Kontekst. Kız galiba.
Yani sanırım kız çocuk dediğine göre.
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Şimdi yani karşılıklı olarak biz sevgiliyiz deyip el sıkışmadığın sürece kimseye sevgilim dememelisin bence. Hele ki dolmuşta hiç dememelisin mesela durup dururken.
Evet dolmuş çok ani olmuş ya. Çok ani olmuş.
Ama kızın da lak diye dolmuş demesi de biraz komik olmuş.
Evet, evet.
Özür dilemiş ama.
Bence iyi ki inmiş yani.
Yani.
Çünkü yani indikten sonra çok, çok garip olurdu yani. Ben mesela bana ben dolmuşa bindim flörtümle. Parayı verdi, uzattık. Arkadan vermeyen kalmadı artık. Ondan sonra para üstünü verirken bana al sevgilim dedi.
Sen havaya uçarsın mutlulukta.
Peki tamam.
Tamam. Geçiyorum bu hikayeyi.
Geç hadi bakalım.
Özürünü ilettik buradan. Geç bakalım.
Benimki bir hikaye değil durum. Bu hikayede ıssız kadın benim maalesef.
Tamam. Ah.
Ve herkes ıssız adamdan nefret ediyor ama bir kere de biz de empati kuran olsa keşke. Çünkü çok zorlandığım ve üzüldüğüm bir konu. Flörtlerimle ne zaman işleri iyi gitse bir şekilde kendime problem çıkarıyorum. Konuşmamak için sebep buluyorum. Birçok flörtümle date'e çıkmaktan da kaçınıyorum.
Hmm.
Kafamda senaryolar kurup geriliyorum. Bu durumu aşmam lazım. Ben de sevilmek istiyorum ama maalesef nedenini bilmediğim korkular var içimde. Her ne kadar sevgililere çok özensem de belki de ilişki insanı değilimdir.
İşte bence biraz şeyden korkuyor olabilir mesela. Korkuyorum diyor. Şöyle bir denese muhtemelen kötü birine denk gelecek ve yine kalbi kırılacak. O yüzden daha da korkuyor. Yani kanka bir adam bir iyi adama denk geleceğiz diye on kötü adamı çekmek mi gerek gerçekten?
Ben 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 bir iyi kadına denk gelmek için yüz kötü kadına katlanırım.
Yine seyirciye oynuyorsun. Meleksin. <laughs> Yani sana kolaylıklar diliyorum yüz kötü kadınla o zaman.
Teşekkür ederim.
Geçiyorum.
Geç bakalım. Sinemaya gitmek isteyen olursa <laughs> çıkışta. Evet.
Sonra da yemeğe gidecek misin?
Yemeğe de giderim evet.
Oo.
Efendim? Yok.
Tabii tabii. Ya.
Yok. Gece aramam ya. Gece uyurum abi. Sabah günaydın yazarım.
<laughs> Üç neyle? Geçiyorum.
Lütfen.
Ben mi okuyorum?
Evet.
Evet. Üç senelik erkek arkadaşımın babası beni aradı. Ailesiyle bu sene tanıştım yani yeni sayılır. Ve babası telefonda sevgilimin babaannesinden bahsederek babaannen burada dedi. O. Böyle bir yakınlığımız olmadığı için kalp krizleri geçirdim ve her şeyden soğudum.
Hmm.
Ayıp olmuş biraz.
Ayıp olmuş. Her şeyden soğuması orada bence. Mesela yani çocuğun ne suçu var burada?
Çocuğun suçu yok da bir anda fazla gelmiş olabilir kanka. Şimdi babaannen deyince hani evlensen de babaannen olmuyor ya aslında.
Evet doğru. Babaannen oluyor evlensen. Evlensen oluyor. O kadar da modern kız olma artık yani. Yani burama geldi ya. Yani adam varsaymış olabilir. Zaten benim oğlum hani yaşları başları belli bu çocukların. Hani 3 senedir de beraberler artık.
İstihbaratın birinci kuralını söyle kanka. Varsayım yapmayacaksın.
Varsayım yapmayacaksın.
Varsayım yapmayacaksın. 3 sene beraber olursun, 10 sene beraber olursun, hala evlenmeyebilirsin.
Özür dilerim. Doğru.
Bunu üstlerine baskılamamak lazım ki. Ben işte bunlar da böyle insanlar, aileler çocukların üstüne baskıladığı için hep millet kaçıyor zaten.
Evet işte ıssız adamlar yaratıyorlar.
Issız adamlar yarat.
Evet. Issız kadınlar yaratıyor.
Issız adamları yaratmıyorlar ya. Issız adam, onun zaten ıssız adam olası varsa oluyor kanka. Durup dururken kimse kimseye ıssız adam yapmaz.
Anladım.
Tamam belli bahanelerle kaçıyorsun. Ama demek ki yeterince onu hissetmemişsin ki kaçıyorsun. Yeterince hissetsen bence kaçmazsın.
Nasılsın değil mi? Evet sevgi eksikliğidir yani ıssız adamlık.
Yani.
Sevmeye cesaret edememedir ya da.
O kadar da abartma. O kadar da gömme insanları.
Peki tamam. Tamam tamam.
Evet.
Geçiyorum o zaman izninle.
Geç bakalım.
Bir kız vardı. Aşırı tatlı ve mükemmel biriydi.
Tamam.
Benim şimdiye kadarki bütün kız arkadaşlarım yani.
Her kapıyı açıyor. Tam da retro zamanı.
Evet.
Ex'ten next olmuyor ama söyleyeyim ben sana.
Yine hatalıyım ben. Tamam abi. Sevilmediğim belli işte yani. Yapacak bir şey yok.
Seyirci bile sevmedi seni.
Evet. Bir kız vardı. Aşırı tatlı ve mükemmel biriydi. Bizim de sohbet muhabbetimiz çok güzeldi. Çok keyifli vakit geçiriyorduk. Ama kız o kadar harika biri, biriydi ki ya kendimi kaptırırsam diye ben çok korktum. Hem de tam düzgün ilişki kurulabilecek biriydi. Bir yandan da ya sıkı- sıkılırsam vesaire diye kendi kendime kafamda kurdum.
Allah Allah.
Kendimi ilişkiye hazır hissedemediğim için korkup kaçtım ve kızı ghostladım. Aradan iki sene geçti, bir yerde karşılaştık. Sevgilisi vardı ama ben kendimi tutamayıp o günün gecesi mesaj attım. Uzun uzun sohbet ettik, yürüyüş yaptık.
Oo.
İki sene önce bana ne kadar aşık olduğunu anlattı.
İyi yapmış.
Ve ben
İyi yapmış. Yani.
ve ben mahvoldum. Kaç sene geçti hala çok pişmanım. Keşke korkup kaçmasaydım. Götüm yeseydi her şey çok başka olabilirdi.
Kendini de biliyor ama.
Evet, evet. Ya işte aşk cesaret işi diye boşuna demedik. Hayat, hayat keşkelerle, iyikilerle yaşanmaz.
Ya.
Yaşanmaz.
Ne yapsaydı sence?
Yani işte götü yeseydi, götü yeseydi çok iyi olacaktı.
Gitmeseydi.
Yememiş. İşte böyle, böyle güzel, tatlı, harika kızları böyle kaybedersiniz abi.
Sıradaki sevgiliye saygı duruşu talep ediyorum bu arada. Yazık yani.
Evet. Ve gece yürüyüş falan yapmışlar.
Yürüyüşten bir şey olmaz. Ne oldu? Yürümüş yani yürüyüp sohbet etmişler.
Gece olmamış mı o? Bence de bir ufak duygusal aldatma mevcut orada.
Hayır. Hayır ya.
Alara.
Abla pardon.
Alara.
He, öyleymiş.
Yani orada yani iki sene sonra karşılaşıyorlar.
Tamam.
Sevgilisi çocuğu görmemiş muhtemelen. Çocuk kızı görüp gece yazıyor ve yürüyüşe çıkıyor.
Ama sevgilisi var dediğine göre bence sevgilisi de beraber görmüş.
Sevgilisiyle görmüş.
Tamam.
Ama sevgilisi nereden bilsin kızın iki sene önce o çocukla flörtleştiğini?
Söylemiş. Ha, tamam.
Ve nereden bilsin gecenin 01'inde aynı çocukla yürüyüşe çıkacak.
Evet ve kızın ben söylediğini de zannetmiyorum hiç.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir Siz sinemaya manitacılık değil dediniz. Yürüyüşe çıkmak duygusal bir şey mi?
Tamam da. Şimdi
Ama aşk var aşk. Çıkmak tamam mantıksız yani şu anki sevgilime saygısızlık. O da bana yapsa aynı saygısızlık. İki sene önce aşıkmışım ben adama.
aynen öyle. Aynen öyle.
Üzerime geliniyor.
Aynen öyle. Ve yani ben kızın
Bir şekilde aldatıldım çünkü.
Aa, he.
Oo hadi buyur.
Yürüyüş yapıp dostane bir sohbet etmiş olamazlar mı?
Yani
Aşık olduysan olamaz. Aşık olduğunu da itiraf etmiş.
Ama iki sene önce yani şey demiştir laf arasında kanka ben de sana iki sene önce aşıktım. <laughs> Tamam kanka dememiştir belki.
sence bunu erkek arkadaşına söyleyip mi yapmıştır?
Belki de söylemiştir. Ben işte bugün ta- karşılaştığımız çocukla yürüyüşe çıkıyorum demiştir.
O da demiş ay aşkım iyi sohbet.
Ay.
Yani hiç zannetmiyorum böyle bir açıklama yapıldığını.
Tamam söylememesi de yanlış anlamasın diyedir söylemediyse. Buyurun mikrofon uzatalım. Yok. <laughs> Buyurun.
Ee, iki Senesinde bir erkek arkadaşım vardı. Bir sene kadar birlikteydik. Sonra şehir farklıydı falan filan ayrıldık.
Ah.
Olmadı. Ama ara ara görüşüyorduk arkadaşça. Buluşup bir çay içiyorduk. O Bursa'ya geldikçe Bursalıyım bu arada. Görüşüyorduk falan filan. Sonrasında benim başka bir erkek arkadaşım oldu. Her şey gayet güzel. Bir gün bu normal arkadaşım tekrar beni aradı. Gene buluştuk ama iş ciddiye bindi.
He.
Değişti çünkü benim ona karşı hep duygularım vardı.
Ah.
Ondan sonra diğer erkek arkadaşıma güle güle dedim. Çünkü onu aldatmak istemiyordum. Şu anda 19 yıllık evliyiz.
Bravo.
İki de çocuğumuz var.
Ho ho! Devam mı?
Devam. Kim okumuştu en son?
Sen okudun.
Ben mi okudum? O zaman sıra sende.
Hadi bakalım. Başlıyorum.
Hadi bakalım.
Sevgilimle ilişkimizin dördüncü, beşinci aylarında dışarıda neler oluyor, ben çok mu geri kalıyorum, gençliğimin bağrında aynı insanla olmamalı mıyım diyorum. Çünkü mutlaka her sevgilimden elbet bir gün ayrılacağıma inanıyorum. Böyle böyle üç ilişkimi hiç sorun yokken bıraktım.
Bravo.
İyi halt yedin.
Aferin. <laughs> İyi alt yedin.
İyi halt yedin.
Üç tane, üç tane ıssız adam yaratmış ve salmış yani ortalığa.
Kanka hayır ya.
Bencesi.
Erkekler de yani bir terk edilmeye ıssız adam olmasınlar lütfen.
Dirayete bağlı bir şey bence o. Ben mesela kim bilir kaç kere terk edildim.
Ya sen
Issız adam mıyım? Değilim.
değilsin.
Değilim.
Aynen öyle yani o bence ona bakmaz.
Aynen öyle.
Ya ben bunu biraz şöyle anlıyorum. Şimdi bizim jenerasyonumuzda biraz ilişkiler hızlı ve hani böyle değişken ya. Atıyorum bir ay biriyle görüşüyorsun, üç ay biriyle görüşüyorsun, o onunla görüşüyorsun, bununla görüşüyorsun. İnsan böyle bu yaşlarda çok uzun bir ilişkisi olunca şey diyor hani bence. Dışarıda bir sürü bal alabileceğim çiçek var. Ben hep...
Arı gibi...
a- Oo. Ben düşünmüyorum. <laughs> Yani öyle deyip de merak etmiş olabilir.
Diyorsun ki yani ha- henüz arı gibi sokabiliyorken.
Aynen öyle.
Anladım. Anladım.
Evet.
Anladım. Ama işte
Hani insan bir merak eder.
peki.
Ediyordur herhalde.
Kış gelince ama o çiçekler soluyor sonra biliyorsun değil mi? Ya.
Bahar gelince yine açıyor.
Ya işte yani.
Ya böyle bir şey var ben.
Ya işte sonra böyle böyle abi geliyor 60 yaşına evde 40 tane kediyle oturuyor yani.
Ne?
Ben bir an bir aydınlanma yaşadım.
Böyle demezsin. Öyle demezsin.
60 değil, 40 da değil ama evet. Beş kedi. Evet.
Şey zaman makinesini ne zaman icat ederler? <laughs> Benim 5 dakika öncesine gitmem lazım çünkü.
Ya ya.
Ya büyük büyük konuştu.
Aynen öyle.
Ezmeye çalıştı.
Aynen öyle.
Sonra ortaya çıktı.
Geldi buyur. Buyur. Oh olsun. Oh olsun.
Neyse çok özür dilerim.
Ama tabii hayat derslerle dolu. Ben bugün gerçekten kendi
Yani bence 40 yaşında, 50 yaşında, 60 yaşında fark etmez. Bekar kimseyiz böyle ithamlarla şey yapmamak, zan altında bırakmamak lazım diye düşünüyorum.
Bak.
<laughs> Evet, başa gelen çekilir.
Evet. Bir şey yok. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi geç. Aa.
Ah. Bizdeki hikayeler bitmiş.
Bizdekiler bitmiş. <laughs> Sizdekileri alabiliriz. Arada topladıklarımız varsa ya da anlatmak isteyen varsa direkt mikrofonu alıp anlatabilir.
Evet önce mikrofonu alıp konuşmak isteyen varsa onlar konuşsun bence. Sonra anonimler.
Aha.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ey.
Merhaba.
Merhaba.
Şöyle bir çocuk var. Hiç tanımıyorum. Ortak takipçimiz yok. Bana istek atıyor. Normalde hiç kabul etmem ama çok etkilendim profilinden. Sanatçı, yakışıklı falan. Ee, ben de kabul ettim. Hemen mesaj attı tamam mı?
Tamam.
Sonra <laughs> bir anda e, yani çok iyi konuşuyoruz, harika konuşuyoruz. Bir anda kesti tamamen konuşmayı. Ve ben hani üstüne o kadar heyecanlandığım için konuşmaya da devam ettim onunla.
Hmm.
Ama çok yavaş, hiç dönmüyor neredeyse falan filan. Ben de hani ıssız kadın olmama rağmen hani ısrar ediyorum ama yazmıyor. Sonra aylar sonra bir fotoğraf attım Instagram'a.
Hadi bakalım.
Ve e, dedi ki ya ne zaman yazdık ben demiyorsun ya <laughs> dedi. E, ben de sen beni ghostlamamış mıydın ya?
He.
Hani buluşalım dedim. Sen de okey dedin. Sonra hastayım dedin falan dedin. O da e, ya olur öyle şeyler falan yaptı. E,
Çok hastadır belki de.
yok olmaz dedim ben.
Yok.
Gurur, dedim ki yani sana yürüdüğümü e, kör nenem bile gördü dedim. E, artık daha fazla daha fazla gururumu yediremem dedim.
Anlıyorum.
Sonra ben döndükten sonra yazdıktan bir daha yazdı.
Helal olsun.
Ben de dedim ki yani <laughs> e, ner, ne değişti burada acaba? Hani bir fotoğrafta.
Ben söyleyeyim hemen.
Evet.
Sen bu çocuğu kovaladın bir süre.
Evet.
Sonra bıraktın.
Evet.
Sonra o seni kovalamaya başladı. Ama bu sırada sen aynısını yaptın değil mi?
Yakalayamayınca.
Aynen öyle.
Tamam kaçan kovalanır. Bu kadar basit.
Next question.
Ama denizde çok balık var Nazlıcığım unutma.
Aynen ben haklıyım ama ben onlardan kaçacağım büyük ihtimalle.
Bir alkış alalım. Başka var mıdır?
Yoksa okuyalım mı bakalım. Ver bakalım.
Yoksa evet. Anonim hikayeler gelsin.
Anonim hikayeler.
Kısa olanı ben okuyayım mı? Bir ark...
Seni mi anlatmışlar? Niye o kadar yerinde?
Benle hiç alakası yok. Bir arkadaş tırnak içinde. Sevgilisinin evinde 3 senedir haftanın 5 günü kalmasına rağmen sadece 3 adet iç çamaşırı bulunduruyordu. Sevgilisi ya daha fazla boxer bıraksana daha rahat olur dediğinde yuh ya bu iş ciddiye biner dedi eleman.
E bunun böyle kuralları var mı mesela? Atıyorum 3 iş çamaşırına kadar okey, 4 ise ciddiye biner.
Neyse.
Bu kadar.
Evet bu kadar. Yani burada
Yok bence ayrılmamışlar.
ya şöyle tırnak bir arkadaş demiş tırnak içinde yazmış.
Kendisi herhalde.
Evet gram inanmıyorum arkadaş olduğuna. Yani eee, muhtemelen ayrılmışlar.
Bence ayrılmamışlar ya.
Evet. Hani üç tane iç çamaşırı olacak evimde.
Ha.
Dördüncüyü bıraksana ya dediğimde bu iş ciddiye biner diyecek. Bitiririm. Çamaşırları da vermem.
Ama bazı insanlar için bu harbi kriter oluyor. Mesela benim bir arkadaşım da 3 senelik sevgilisi eve gelip diş fırçasını bıraktığı için ertesi sabah ayrılmıştı. Hani bu artık çok abartı diye.
Ha. Ha. Tamam.
Canavarlar aramızda.
<laughs> Aramızda evet canavarlar aramızda. Diş fırçasında bir şey yok ya.
Bence de yok.
Değil mi?
Ya.
Hilal var mı bir şey? <laughs> Mikrofon.
Mikrofonu uzatalım.
İstanbul'da yaşıyorum. Alara ve Emir e, düzenli olarak ayda bir kere bana geliyorlar. E, ve diş fırçalarını bıraktılar. Ayrılmak istiyorum.
Ha. Tamam. <laughs> Yakın bir kız arkadaşım İzmir'e taşındı. O yazda ziyaretine gittim. Sonra beni bir arkadaşıyla tanıştırdı. Ankara'ya dönüş yolundan başlayarak yaklaşık iki aylık bir flört dönemimiz oldu. Onun Ankara'ya gelmesini planlarken yakın bir arkadaşımı kaybettim. Ona da açık açık planını ertelemesini, iyi hissetmediğimi, belki kafa dağıtmaya benim İzmir'e gelebileceğimi söyledim. Bana hiç cevap vermedi ve 3-4 saatin sonunda senin zaten problemlerin var diyerek neden konuşmaya devam etmememiz gerektiğini yazdı ve cevap bile vermeden beni engelledi. Yo!
Ayıp ya.
Evet.
Çok ayıp olmuş bu.
Evet.
Çok ayıp olmuş. Ya bu bence bağlanma problemi falan değil.
Bu insanlık dışı davranış.
Bu yani hani çok
Evet, evet kesinlikle. Bu kötülük. Bu saf kötülük.
sapkınlık. <laughs>
Bu saf kötülük yani.
Saf kötülük.
İnsan insana bunu yapmaz abi.
Evet, evet.
Yapma.
Böyle.
Peki başka var mıdır mikrofonu eline alıp hikayesini anlatmak isteyen? Hemen mikrofon.
Hadi bakalım.
Öncelikle kendimi biraz öveyim. Çünkü birazdan yereceğim. Ee, ben yani ilişkiler konusunda tam bir bağlanma problemi yaşayan bir insanım.
Güzel.
Çünkü e, bir ilişkim olduğu zaman çok verici bir kadın oluyorum. Ve bu da beni çok korkutuyor. Bu sebeple sosyal ortamda e, tanıştığım insanlara e, Instagram hesabımı verirken iki ayrı Instagram hesabım var. Adım soyadımın olduğu Instagram hesabımdan konuştuğum e, insanlarla baktım iş ilerliyor ve güzel gidiyor. Ve e, ona şöyle söylüyorum ben aslında aseksüelim ve e, bu yüzden <laughs> bir ilişki istemiyorum sadece denemek istiyorum, istemiştim deyip böyle Konuşmayı da sonlandırıyorum. O şekilde bütün ilişkilerimi e, sonlandırıp hayatıma böyle kaldığım yerden devam etmeye çalışıyorum.
He. Tamam.
Baştan söylemiştim.
Ha, <laughs> evet. Ee, tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Ya şeyi mesela merak, tam olarak neyden kaçıyorsun?
İlişkiden. Konu değil miydi zaten?
Genel
Genel.
Genel bağlanmaktan yani ilişkilerden kaçıyorum.
Ha.
Peki ne başlatıyor seni? Yani gençlik.
Gençlik, heyecan.
Evet. Evet.
Heyecan, heyecan.
Kanımız çok hızlı akıyor ya. Çok tehlikeli bir şey. Lütfen buyur.
Öncelikle bize ev sahipliği yapan Goethe Enstitüsü'ne ve güzel kahvelerimizle bizim ağzımızı tatlandıran Kanta Coffee Shop'a teşekkür ediyoruz kapatmadan önce. Ee...
Bugün bağlanma problemleri konuştuk. Ben de bir şey teşekkür edecektim.
Heyecan. Yo yo.
Ben unuttum sandım.
Bu da anneme babama.
Bütün eski sevgililerime.
Hepinizin ayağına sağlık. Bize sabrettiğiniz için çok teşekkürler. Çok mutlu olduk bugün. Gerçekten e, bu kadar beklemiyorduk yani. Bayağı duygusalım şu anda. Özür dilerim.
Ağlayacak şimdi diye çok korkuyorum.
Evet. Bağlandım. Evet. Böyle hızlı bağlanırım. Buyurun. Kelepçe burada. Gece daha devam edecek. Onu tutuyoruz. Aynen öyle. Ee, evet. O zaman evet biz kapatalım.
O zaman kapatıyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evet. Hayır. Hayır. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Görüşmüyoruz. Biz seyircisiz devam.
Bir saniye. Yorumlarda bize düşüncelerinizi, kendi hikayelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde ne konuşmamızı istediğinizi bize yorumlarda yazabilirsiniz.
Flört şiddetsiz kalın.
Evet.